Ve çok kıymetli siyasi parti, sivil toplum kuruluşu örgütleri temsilcileri, basınımızın kıymetli mensupları ve kıymetli Ankaralılar. Kongremizi açıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Şerefler verdiniz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Bu kadro bunun ispatıdır. Kahramanmaraş'ta, Gaziantep'te, Trabzon'da, Karabük'te, bugün Çorum'da, bugün Ankara'da.
Atıyorum. Hayırlı olsun. Hayırlı bismillah. Sağ ol, Allah razı olsun.
Hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Osman Paşa'nın kolundan beş bin top birden patladı.
Çorum'dan geliyoruz. Gelirken yolda bir billboard'a rastladım. Dedim benim bunu konuşmam lazım. Billboard'da Diyanet'in bir ilanı var. Diyanet bütün vatandaşlarımıza bir duyuruda bulunmuş. Diyor ki zekatlarınızı verin, kardeşliğimiz artsın. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bir duyurusu. Sonra aklıma geldi. Dedim ki ya bu mevcut hükümet her namaz çıkışı demeç veriyor. Hacca gitmez bunlar, Ümre'ye gitse her ümrede kameralar arkalarında her yerde kendilerini gösteriyorlar. Ramazan'da oruç tutsalar her iftarı kamera önünde yapıyorlar. Ya dedim bunlar zekatlarını niye hiç sergilemiyorlar? Şimdi ben buradan sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza da, Sayın Hükümete de o dini yaşamayı ve yaşatmayı kendine tırnak içinde şiar edinmiş olanlara sesleniyorum. Lütfen derhal zekatlarınızı açıklayın. Biz kırkla çarpar, neyiniz var neyiniz yok öğreniriz. Öyle oturduğun yerden devletin bedava billboarduna girip zekatlarınızı verin kardeşliğimiz pekişsin yok. Öyle kardeşlik olmaz. Diyanetten herhangi bir yardım alanınız var mı? Bu zekatları ne yapıyor bunlar?
Cebe indiriyorlar. Yok canım, zekat cebe indirilmez. İnanmam. Ama ben tekraren söylüyorum, zekatlarını açıklasınlar. Asgari ücret Bağımsız Türkiye Partisi iktidarında on bin Türk lirası olacak diyorum, tekrar ediyorum. Artık hiç kimseye de, hiç kimseye de bunu nasıl vereceğimi açıklamama kararı alıyorum. Merak edin durun. Sadece şunu söyleyeceğim. Bunların zekatıyla asgari ücreti ben on bin lira yaparım. Bu gençler, biz, yirmi, ben gözümü açtım, başımızda bir iktidar. Tek başına iktidar. O olsun işte ne kuyrukları, tüp mü? Tüp var mı hala? Var değil mi? Tüp kuyrukları, yağ kuyrukları, şu kuyrukları, koalisyonlardan çok çektik. Ya dedim ben bunların hiçbirini görmedim. Ha geçen benzin kuyruğu gördük iki bin yirmi birde. Benzin kuyrukları. Bakın Ö T V'yi kaldıracağız dedik. Arkamıza peşimize takıldılar. Her biri Ö T V kaldırmaya başlıyor şimdi. Ama ben gerçekten Ö T V'yi kaldıracağım. Başka ne dedik? Herkese ev vereceğiz. Bunlar vaat değil. Bir evi yapmanın maliyeti bugünün şartlarında yüz elli yüz altmış bin T L arası. Devletin kocaman arazileri var. Ya dedim şuralara devlet binaları dikse, vatandaşına da dese ki gel kardeşim yirmi yıl faizsiz geri ödemeyle birlikte yirmi yılda ödeyeceğin şekilde seni ev sahibi yapıyorum dese, bu devlete ne olur? Hiçbir şey olmaz. Diyorlar ki paramız yok. Ya nasıl paran yok ya? Devletsin sen, nasıl paran olmaz? Bir Türk vatandaşının, T C vatandaşının en önemli vazifesi nedir? Türkiye Cumhuriyeti'ne fayda sağlamaktır. Peki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en büyük faydası nedir? En büyük kaynağı nedir? Bu gençlerdir. Bu genci yetiştiren baba geldi mi kırk beşine, geldi mi ellisine emekli olacak. Daha çalışacak, üretecek hiçbir şeye gerek yok. Peki niye biz bunu elliden sonra altmışına, yetmişine kadar çalıştırmaya gayret ediyoruz? Ekonominin özeti şu kıymetli dinleyiciler. Şu anda beş yüz lira ve bin lira banknotları basmak zorundalar artık. Çünkü paranın alım gücü bitti. Cebimizde iki yüz lira, bir tomar iki yüz lirayı koyuyorsun, markete gidiyorsun, haftalık alışveriş yapıyorsun. Durum bu. Yani paranın alım gücü iyice yerlerde. Türk lirasına bu kadar büyük bir suikast dünya tarihinin, Türk tarihinin hiçbir döneminde yapılmadı. Son araştırmalarım neticesinde geldiğim kanaat, yılbaşından sonra beş yüz lira, bin lira banknotlarda geliyor. Başkan demişti dersiniz. Bunların başka yapacağı da hiçbir şey yok. Şimdi bunlar cimri, veremez, vermez. Böyle bir dünyaları yok. Bizim derdimiz size vermek.
Vatandaş güçlensin. Niye? Çünkü diyorlar ki itibardan tasarruf olmaz. Neydi itibar? İtibar vatandaşın alım gücüydü. Neydi itibar? Vatandaşın yurt dışına gittiğinde diğer ülke milletlerine kendi alım güçlerini, kendi alım kabiliyetlerini gösterebilme gücüydü. Evet, itibar olmaz. Evet, itibardan tasarruf olmaz. Ama itibar saraylarla olmaz. İtibar buradaki vatandaşla olur.